Büyüklerin himmetleri çok âlidir. Bizler şimdi yani tasallutu altında şeytanın gidiyoruz. Nereye gidiyorsun? Kafanı bir duvara vuracaksın en sonunda. Edep yolundan gel. Edep yolundan. Ben de olsam sen de olsan. Muhabbetin ne kadar kuvvetliyse himmeti o kadar fazla alacaksın. Ne kadar zayıfladıysa o kadar azalacaksın. Bazen ceza çekeceksin. Bazen suda boğulacaksın. Ceza da gelecek. Yanlış yaptın demek. <clears throat> Tövbe edeceksin. Kaza olacak. Yanlış yaptın demek. Tövbe edeceksin. Ama onlardan kesinlikle bir şüpheye düşmeyeceksin. O zaman kutlu yolun yolcusu olamazsın. Çok var örnek yani. Anlatmakla bitiremeyiz. Geylani Hazretleri, şeyhimizin dedesidir Geylani Hazretleri. Onun zamanında yaşayan bir kadın var, dul. Çoluk çocuk var, bir de başında yaşlı annesi var diyor. İp her gün yapıyorlar. Kadın gidiyor çarşıda satıyor. Ondan sonra geliyor şey yapıyor. Çoluk, çocuk, çoluk çocuğun yiyeceğini onunla karşılıyor yani. Ondan sonra gel zaman git zaman diyor, bu dul kadın vefat etti. Kaldı çocukların anneannesi, çocuklar anneannesinin başına kaldı diyor. E, anneannesi de zor bela yürüyor zaten yolda. Demiş bari ben bu ipleri yapayım. Benim kız gibi tabii her gün gidip pazarda bunu satamam. Bir miktar yapayım, ayda bir gidip satayım diyor. O sattığımla da bu bizim iaşemizi çıkartırız Allah'ın izniyle maişeti. altı yüz dirhemlik ip yapmış. altı yüz dirhemlik o zamanın tabiri. Şimdi herhalde şeyle mi satıyorlar? Kiloyla mı satıyorlar? Her neyse işte. Sepet dolunca diyor, aldı sepeti gitti çarşıya satmaya. Geylani Hazretleri de yolda sohbet ediyor dervişlerine. Dikkatle dinleyin bak. Hey koca sultan, himmeti hazır olsun. <laughs> Allah. Ondan sonra kadın geldi diyor Geylani Hazretleri'nin huzuruna. Geylani Hazretleri dönmüş. Nereye gidiyorsun? Demiş bunları satmaya gidiyorum. Ben alayım senden demiş onları. Ne istersin? altı yüz dirhem isterim demiş buna. Tamam demiş. Ben sana onu sonra vereceğim. Ben senin adına satayım diyor Geylani Hazretleri. Kadın eline verir vermez diyor şeyi, sepeti fırlattı havaya mübarek. Kadın da şaşırmış. Satacaktı bunu, bize para getirecek. Ne yapıyor bu adam? <laughs> Tamam mı? Havaya fırlatıyor. Bir kartal geliyor, alıyor onu götürüyor. İpleri. Ondan sonra sen demiş evine dön.
Ben sana sonra parayı vereceğim. İnşallah. Yani sattığım kişilerden para gelsin. Sana vereceğim. Kadın diyor, ne yaptık? <laughs> Gidip pazarda mı satsaydım? <laughs> Hemen parayı da alırdım. Ertesi gün geliyor. Geylani Hazretlerine e ben bana parayı verecektiniz. E sen demiş bir hafta sonra gel. Müritler de tabii kadını şey yapıyorlar. Rahatlatıyorlar. Çünkü nefsi debeleniyor şimdi kadının. E, müritler de şeyimiz bir şey yaptıysa mutlaka bir hikmeti vardır. Sağlam müritler. Bizim gibi şey değil, yamuk değiller yani. Şeyhimiz Hazretleri kutuptur. Bir şey yaptıysa mutlaka bir hikmeti vardır. Sabreyle teyze diyorlar. Gönderiyorlar. Bir hafta sonra geliyor. Geylani Hazretleri diyor ki sen yarın gel, sana yarın paranı vereyim. Kadın tabii bir hafta sonra dedi kesin alacak diye inanıyordu. Geldi iyice çıldırdı artık yani içinden. Keşke pazara gitseydim satsaydım diyor. Hemen parayı alırdım. Böyle gel git gel git beni uğraş. Zaten yaşlı. Gelip gidemiyor. Öyle tam çıkacak dışarıya. Müritler demiş ki teyze bir hafta sabrettin. Bir gün daha sabret demiş. Göreceksin güzel olur demiş yani. Şeyhimiz mutlaka onları şey yapar. Teslim eder size. Ertesi gün teyze geliyor, bir kafile geliyor. O zaman tabii yol, yolculuklar deniz yoluyla yapılıyor. Kafile diyor bin altın getirdi. İyi dinleyin bak. Bin altın getirdiler. Efendim biz söz ah adak yaptık. <coughs> Bin altın size vereceğiz diye Geylani Hazretlerine vereceğiz diye adak yaptık. Dervişlere anlatıyorlar. Dervişler şey estağfurullah Geylani Hazretlerine söylüyorlar. Geylani Hazretleri diyor ki teyze diyor senin iplerin parası geldi. <laughs> O bin altını direkt teyzeye veriyor. O yaşlı teyzeye. Dervişler tabii Geylani Hazretleri çekiliyor kendi köşesine. Hemen adamlar soruyor. Nereden geldiniz? Nasıl geldiniz? Ne oldu? Anlatın bize diyorlar. Adam anlatıyor. Diyor ki biz gemiyle yolculuk yapıyorduk. Bir kasırga esti. Geminin yelkenler yırtıldı diyor. Kaptanı çağırdık sorduk. Ne olacak halimiz? Yelken yırtıldı. Burada boğulup gideceğiz mi? Demiş ki kaptan bakmış iplere. Vallahi şey yelkenleri yırtıldı. Yapacak bir şey yok. altı yüz dirhem ip olsa demiş bunları dikerdik. Yolla devam ederdik. Hepimiz diyor baktık gemi yıkılacak. Başladık duaya. Geylani Hazretlerini de duymuşlar. E, Allah-u Teala ya, Geylani Hazretlerinin hürmetine ya Rabbi bize yardım eyle. Bir baktık diyor bir kuş getirdi bir sepet altı yüz lira ip bıraktı gitti. <laughs> Dua ederken de söz verdik diyor. Eğer bu dertten kurtulursak bin din altın Geylani Hazretlerine götüreceğiz diye. Onun için geldik diyor, getirdik. Getirdi kuşlar, biz de yelkenleri diktik geldik diyor. Kurtulduk onun bereketine. Şimdi bunlar hep yaşanmış. Bir değil beş değil anlatmakla bitirilmez yani.